Merhaba. Asya. Arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videom biraz değişik olacak. Hep aynısını yapmak istemiyorum çünkü aklımda daha o kadar bir sürü şeyler var ki yapacak. Çok yazdınız bana çünkü makyaj için. Hepsini yapacağım inşallah. Hala hastayım biraz. Sesim biraz tuhaf çıkıyor. Hatta hiç çıkmıyor. Çok zorlanıyorum şu an konuşurken. Tekrardan kusura bakmayın. <laughs> Videomda çantamda neler var videosu olacak. Daha doğrusu çantamızda. Çünkü biraz bir değişiklik yapacağım. Asya'mın çantasını da göstereceğim size. Belki ilginizi çeker. Anneler neler koyuyor diye çantaya. Asya'nın çantasından başlayacağım. Şu şekilde. Burada bir küçük bir cadı var. Beni rahat bırakmıyor. O yüzden dedim ki boş ver, kalsın yanımda. Rahatsız etmediği sürece bir sıkıntı yok. Evet. Bu çantayı ben H&M'den almıştım. Bebek çantam da var aslında ama bilmiyorum, bu daha kullanışlı geliyor bana. Çok büyük bir çanta çünkü. Anne diyorum şimdi. Elime atacağım. Elime ne gelirse onu göstereceğim size. İlk önce so eine Regenjacke habe ich fast immer dabei. Çünkü biliyorsunuz şu sıralar hava o kadar tuhaf ki mal scheint die Sonne, mal regnet es. Deswegen habe ich erstmal so eine Jacke. Ups. <laughs> Und dann eine Mütze. Bu artık yavaş yavaş küçük geliyor aşkıma ama çabuk çabuk geçeceğim çünkü daha benim çantam olduğu için fazla özentilere girmeyeceğim. Ich habe immer so eine Box. Bu box'un içinde önemli şeyleri var. Fitilleri, memesi. Şimdi görürse almak ister hemen memeyi. Hala memeyi kullanıyoruz çünkü. Böyle bir bezi var. Bunu bebekliğinden beri kullanıyorum. Fitili var. Bir de böyle ateşi çıkarsa. Ya bir de dişleri çıktığı için şu sıralar hat sie halt immer Fieber oder Schmerzen und ja, damağı falan kaşınıyor. So eine Creme, eine Gesichtscreme. So sieht man das. Ja.
Saçları daha rahat taranması için bu böyle bir sprey var. Das Wichtigste eigentlich Feuchttücher und bezleri. Değil mi aşkım? Beni izliyor şu an buradan. Eşek. Hı? So eine Creme, pişik falan olursa veya wisst, hani anneler bilir, yazın hani bebeklerin boğazı veya kol altı, bacakları falan çok piştiği için hani şişko bebeklerin etleri yapışık oluyor ya. O yüzden tarağı bu hep yanımda. Çünkü Asya'nın saçları böyle havaya kalkıyor. Hiç bana çekmemiş. Benim saçlarım acayip gür. Asya'nınkisi tüy gibi demiştim geçen zaten. Gözlüğü var. Bunu aslında yanımda taşımıyorum ama ich weiß nicht, ich fand's süß. Ich habe halt immer dışarı çıkınca, aslında dışarı çıkmadan önce ben Asya'ya yedirdiğim için dışarıda yemek lazım olmuyor ama ne olur ne olmaz diye böyle hazır mamalar oluyor veya böyle so Früchtige mit Erdbeer und sowas. Böyle bir şey. Yanında kaşığı tabii ki de. Bu arada buraya her şeyi yerleştiriyorum. Getränk, suyu. Und ja, mızmızlanınca genelde böyle bir şey veriyorum eline. Meine Tasche. En rahatı, en kullanışlısı bence bu çünkü. Aşkım. Diyorsa onu göstereceğim. Erstmal mein Notizbuch. Notizbuch derken alışverişe gitmeden önce genelde içine yazıyorum hani alışverişimi. Was ich brauche. Çünkü çok unutkan bir insanım maalesef. Bunu kim vermişti bana? Instagram'da bulabilirsiniz. Yazacağım yine videonun üstüne inşallah. Ayşe Kılıç alt, pardon. Ayşe Kılıç alt çizgi. Ya. Bulabilirsiniz. Çok tatlı bir şey. So ein Notizbuch. Einmal. Bitte schön, oynayabilirsin.
Okay.
Bitte schön, danke diyor bana. <laughs> Deo. Kapağı yok. Ben de hep böyle. Also ne deoların ne parfümlerin kapakları irgendwie kayboluyor Asya'm sağ olsun. Bunun kokusuna bayılıyorum. Ich liebe es. Herhalde 10 tane almışımdır. Müsste ich mir immer nachkaufen. Gelelim makyaj çantama. Böyle bunu da H&M'den almıştım. Her şeyim siyah, fark ettiniz mi? Demin ben de fark ettim. Bu arada görümcem. <laughs> Und ne diyordum? Ya, makyaj çantamı açalım. Her şey sığmıyor tabii ki de içine, weil es ist echt klein ama en önemli şeyler. Zaten dışarı gittiğimde makyajı düşünmüyorum. Das war früher. Yani Asya'm şu an daha önemli benim için. En önemli şeyleri alıyorum. Wie zum Beispiel Make-up. Und dann meine Kontaktlinsen. Artık takmak istemiyorum bunları ama artık. Neden? Çünkü ich weiß nicht, herhalde sadece videolarda kullanırım. Görüntüsü çok güzel, iyi, hoş, güzel de çok bulanık görüyorum. Das ist nicht normal. Letztens videoda atıyorum, ne çıkarsa artık. Das ist so eine Handcreme, Tırnak ve el kremi. So. Also meine meisten Produkte sind von LR. Çok seviyorum ürünlerini. Matt B Lippenstift. Bu markayı da çok seviyorum. Snapchat'ten çok soru geldi markayla ilgili. Marka takıntım var mı diye. Kesinlikle yok. Ucuz şeyler de çok güzel çıkabiliyor. Hatta Asya sağ ol. Çoğu ürünlerim hep yani markası yok ürünlerimin çoğunun. Ja, auf jeden Fall. Sowas. En sevdiğim dudak kalemi, dudak boyası bu arada o. Bu da aslında bir rimeldi. Also das war eigentlich eine Wimperntusche. Ama kaş fırçası olarak kullanıyorum. Kuruttum yani, iyice yıkadım ettim. Und bunu artık dediğim gibi kaş fırçası olarak kullanıyorum. Fırçası çok güzel olduğu için es ist so härter. Ja, çok güzel. Ah. Aşkım, ne yapıyorsun? Merve, willst du dich vorstellen?
Ja.
Görümcem bu arada ha.
Ja, hallo.
Demiştim galiba. Wie alt bist du? Wie heißt du?
Also.
Die ist so wie ich, voll çekingen.
Ja. Ich bin Merve. Ich bin 13 Jahre alt. Ich komme auch aus Ulm. Ich bin die kleine Schwester von Mehmet. Ich gehe in die siebte Klasse, Gymnasium.
<laughs> Anneciğim. Başka?
Ja.
Ich glaube, bu video biraz komik bir video olacak. Hiç ciddi bir video olmadı çünkü. Tahmin ettiğim gibi olmadı ama çocukla bu kadar oluyor anca. <laughs> Tıkırtı, ondan sonra Asya, alles Mögliche. Egal, machen weiter. Ich war hier stehen geblieben, stimmt. <coughs> So. Böyle bir şey. Ihr wisst, ich glaube, çoğunuz biliyordur bunun ne olduğunu. Tesbih gibi bir şey. Dışarıda çok güzel oluyor. Takıyorsunuz. Und ja, buraya basıp dann könnt ihr sehen, hani ne kadar salavat getirdiniz veya dua ettiniz, was auch immer. Meine Wimperntusche habe ich auch meistens dabei. Also das meiste, was ich immer von Schminke dabei habe, ist Concealer, yani kapatıcı, eine Wimperntusche, Make-up und Asya. <laughs> Das möchte jetzt Asya, deswegen mache ich schnell. Von Catrice. Das ist die Nummer 20. Light, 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 Light was? Keine Ahnung, Merve lies mal. Sand.
Burası.
Egal. Onun dudak kalemim oluyor genelde hep yanımda. Ja, ist auch von Catrice, ja. Gördüğünüz gibi yani böyle özel veya pahalı markalar kullanmıyorum. Alles Drogerie fast, fast alles. Und dann parfüm yanımda kullanmıyorum, weil ya büyük, çok büyük geliyor ve gereksiz geliyor. Deswegen böyle testerlar alıyorum yanıma. Daha mantıklı geliyor bana. So, was habe ich noch in der Tasche? Kopfhörer. Um ehrlich zu sein, kullanmıyorum. Fast nie sogar. Nie ya. En son ne zaman kullandığımı hatırlamıyorum. Ama hep çantamda olur. Hatta her çantamda neredeyse bir tane Kopfhörer var. Anneciğim, kartlarınız olur, paranız olur. En önemlisi. Ondan sonra belki birkaç resim olur. Terminleriniz. Yani aslında göstermeme gerek yok ama burada bir resim buldum ve bu konuya değinmek istiyorum. Çünkü çok soran oluyor. Malum Mehmet'in ve benim gözlerim kahverengi, Asya'nınki nasıl? Asya <laughs> ne yapıyorsun? Gözleri olur diye soruyorsunuz. Gayet normal. <laughs> Böyle. Onun cevabı burada. Asya'nın ikizi. Kardeşim, bilmiyorum gözüküyor mu? Bu şekilde. Benim kardeşimin gözleri de mavi gözlü ve kendisi sarışın ve Asya'ya çok benziyor. Daha doğrusu Asya kardeşime çok benziyor. Adı Sukeyne ve Asya çok benziyor kardeşime. Bahsediyorum hatta çoğunuza bundan çünkü soruyorsunuz ki Asya kime benziyor diye. İşte buna. <laughs> Und, ja.
Başka gözlüğüm var. Geçen bundan bahsetmiştim size. Bak Asya bu gözlüğün hastası. H&M'den aldım bu arada bu gözlüğü. Ich glaube 7 euroya almıştım. Yanlış. Biraz değişik bir video oldu. Zaten bizim videolarımız hep değişik oluyor nedense. <laughs> Und ja, aber wir hatten Spaß, değil mi Merve?
Ja.
Asya'm sağ olsun. Şu an ich weiß, ihr hört es. Her şeyi yere döküyor. Und ja, çocukla böyle oluyor işte. Dankeschön. Kanalımıza baktığınız için, videolarımıza yine tekrardan desteğiniz için. <laughs>
Ver.
Konuşamıyorum. Asya, madem karşıma geçtin sen konuş annem. Tanıt kendini. Benim adım Asya. Hadi.